Allah. Aman aman bak. Şirket bunu yapmanı istiyor zaten. Uyma şirkete. Şirket senin benim yanımda intlemeni istiyor. Dinleme şirketi. Faydanı olmaz. <laughs> Yapma o hareketi. Yapma yapma. Şirketi dinleme. Bak şirket seni yeniyor şu an. Abi şirkete boyun eğdin ya bro. Kanka beni niye pingliyorsun lan? Bir Rakan'dan da flash aldık yani. Leona bu arada şirkete uyum sağlayıp flame falan atabilir. Benim hata yaptığımı düşünebilir burada. Onu mütleyelim şimdiden. Adam direkt şirket çalışanı. Gördünüz değil mi ya? Çok belli öleceği. Hani trade'in lose oldu falan. Çok belli. Adam özellikle işte geçenki Rage Quit'ten dolayı bilerek yollanıyor buraya. Hem de yanıma.
Okay, I just go.
I don't know if we should hit.
Go need to catch it. Go need to catch it.
Nico here. But Nico no flash, guys.
I'm holding.
I be.
I'm killing
I'm behind them, I'm behind them here.
Kill Nico, kill Nico.
I'm zoning him, okay? I'm zoning The rest.
nice.
Yeah, they need to go this way. Oh, what the fuck? I mean, I was on this choke, it's fine. Ashe is stuck, okay? Ashe is stuck.
Yeah. I don't have W. I don't have W.
Holy shit, I'm insane.
Oh, Gelato must be so happy. I played for zone this whole fight.
Oh!
Bro, I smurfed like crazy, by the way.
Kanka o markana döndü galiba. Furkan gelebilir. Helal lan Furkan. Allah'ım lütfen ölüp rezil olmayayım ya yayında, ne olur ya. Crystal.
Bize neler?
Crystal. 31 yaşında ama basıyor tuşlara. Hala klavyenin tuşlarına basabiliyor.
Of! Helal olsun. Güzeldi.
Yani kaç?
Ben bunu da keseceğim bu arada.
Nasıl değmedi lan ikisine?
Tamam, ben bunu keseceğim ya.
Bir şey at.
Full çekiyor. Deniyorum.
Holyphoenix.
Mid, mid, yeah.
Holy
Bitti mi lan? Oğlum feci oynadık lan burayı.
Helal.
Bitti bitti.
Şu an hiçbir şey yapmak istemiyorum çünkü adamlar Herald ananı yardım. TP. Bala bak, bala bala bak, bala bak. Beyler bala bakın beyler. Bala bakın beyler. Balı görüyor musunuz abi ya? Nasıl bal?
Şu an gerçekten Arcane evrenindeymişiz ve ben Viktor'muşum. Vibe'ı alıyorum. Of! Büyüyor, büyüyor, büyüyor. Geceleri ben.
Hope you don't mind the detour. Between worlds. My world I appreciate the company.
You know. Wave stacklemenin önemi.
Bir berber bir berbere gel beraber berber dükkanı açalım demiş.
Tamam Fatih.
Mararla marla.
Flash'ı gördünüz mü? Valla Fatih açıyor bro. Fatih çekiyor yani, söyleyeyim size.
Fatih çekiyor.
Kardeşim bak ben çekmiyorum. Ben arkadaşımı uyarıyorum tuzağa düşmesin.
Burayı da klip alırsınız.
Oy.
Geliyor mu aslında kanka ama Mastahi yok burada hiç. İki flash'a. Manan yok ki. Oh shit. Bakalım burada.
Diyeceğim buna.
Girdiğin gibi ultilerim.
Bakıyorum. Gel buraya, gel bana, gel bana, gel bana, gel bana.
Nice try no. Nice try'di bence.
Bayağı enti, bayağı enti.
Açsaydım iyiydi.
Fena iyi olurdu ya.
Ya şimdi bunları random atıp gülecek ne var chat ya?
<laughs>
Ben anlamıyorum abi. İnsan NT yazar ya.
Bu arada 0 nok... Hız alacağım. Bekle biraz. Gidiyorum.
Sen de herhalde Şako.
Aha. Bakıyorum.
Okay.
Shaco burada.
Buna bak, bakacağım Shaco'ya.
Evet, 5 level, 5 level go.
Helal. Çok iyi.
Helal lan. Patlattık.
Gel gel girelim buna, girelim girelim girelim.
John Bones Jones.
Gel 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 buraya, gel buraya.
Jones Abonelik atmış.
Adı üzerinde mal yani.
Ben de savaşırım bu arada. Bana bak ya. Bufflarım seni ha. Yok.
Oğlum bizim Akşam niye gelmedi, bıraktı çarı anlamadım ben. Hayır. Aa! Ya hayır ya. Oo.
Ah! Ya bu şeyin anasını satayım ya. TP attıktan sonra bir skill'e hızlı basarsanız bambaşka bir yere atıyor. Nasıl unuttum ben bunu? Güzel. Ciddiyim bu arada. İstediğiniz kadar deneyin.
Ulti ya. Buraya gel a**ına koyuyorum. Ananı s**eyim öldüm. Of! Of!
Kanka ne yaptın? Asıl ben ne yaptım?
Bomba.
Gereksiz adam 31 neden komiktir şeyi yazmış kanka.
31 neden komiktir? 31 aslında bir komik bir sayı. Çünkü 31 asal bir sayı. Asal kelime.
Q nereye gitti? Ananı.
Hadi ya. Mutlu olmaya çalışalım. Oh. Neyse ki pişirilmiş reset çarı oynuyoruz.
Hadi go tankta.
Kanka Ahri kim?
Vazgeçtim, vazgeçtim.
Telch yine intliyor.
Bel'Veth top'a doğru çıkıyor.
<laughs>
Gank yedim mi de?
Can sağ yavaş yavaş kardeşim.
<laughs> Jungle gap oldu burası.
Oo. Beyler.
Bak
Bende bende.
Adam script.
bizim jungle botu da intliyor.
Tankladım.
<laughs> Beyler.
Oğlum disgusting'siniz lan. Oynamayın oyunu.
<laughs>
<laughs> Oğlum o neydi lan?
Bayağı sıkıntı bu arada. <laughs> Bu oyun bayağı sıkıntı.
Kafam
Bir. Flash'a bak. Rezil olduk.
Geldi.
Dayılarız ya. Sen W ile başla, ben E atacağım.
Hı hı.
Allah.
Yaşanmak istemediğini anladık yanında.
Kanka buraya gelme. Ananı ananı Kanka direkt oyunu kapatalım ya. İkimiz oyunu kapatalım ya direkt.
Bu lan bu. Allah belanı senin, ne yapıyorsun? Aa, ne yapıyorsun ama bu?
Naafiri'yi gördükçe özellikle deliriyorum ya. Side lane'e koşup koşup ölüyorlar sabahtan beridir. Naafiri tier 2 alıyor. Bir de bir wave daha pushluyor buradan sonra. Map'te sanki kimse yok. <laughs> Bunun ucubesi ya. Yaratık herif. İblis. Şeytan herif. Şeytan.
Amına koyayım 11'e 1 oynuyor.
<laughs>
17 level maç götümden soluyor. Götümden soluyor. Kazanacağız. Çocukları ya.
Öleceğim. <laughs> Ay.
Gözümden yaş geldi. Şuna bakın bana.
Delirdim.